Maça girmeden önce moderatörlerim vardı yanımda. Bizim Tuti vardı, Can vardı vesaire işte. Dedim ki yenilmezli set oynayacağım. Mahvolmuş almayacağım dedim. Ne dediler? Evet dedim. Nasıl abi ya diyorlar. Oğlum diyorum işte. Aa, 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 bir dakika bir dakika anlatacağım dur. E kanka değil mi yani? Bir şey diyeceğim, ben flash attım diye gördüm. Ben neredeyim lan?
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Oğlum ben adama flash attım. Aa.
Saldırı verdim abi sana.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Ben flash attım. Ben flash atıp ignite bıraktım. <laughs> Nereye gittim, ne oldum hiçbir fikrim yok. Bir dakika. Kendimi kaçırdım. Kendimi gözden kaçırdım. Bir saniye bir saniye. Oh be, bir de biz alalım be kardeşim ya. Alın onu da. Ben pardon ben toplayayım. Yardımcı olmam lazım. Heh, başlıyorum. Dedim ki ölümcül tempo almayacağım. Mahvolmuş almayacağım. Nasıl abi sen yıllardır bize yalan mı söylüyorsun? Hayır lan dedim, ne alakası var?
Bütün yolculuğum bir yalanmış. Onurum kırıldı.
Tamam ben öyle oynamayı seviyorum ama yenilmezle oynayan çok büyük bir güruh mu var denir. Çok büyük bir kitle var arkadaşlar. Şimdi yenilmezli haline de bir bakmamız lazım bence.
Tabii efendim.
Sezon on dörtte ve ee... bak oğlum ben bugün bir şey yaşıyorum ama ne yaşadığımı da bilmiyorum. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bugün, bugün kötü şeyler yaşıyorum ben.
Ah sana vah sana.
İki olayım. Hah, bugün yaşadığımız şeyler bir saniye normal değil arkadaşlar. Hemen ayarlayacağım. Oh! Bak yemeyecek zannettim. Çocuk flashla milaşla onu doşacak zannettim de herhalde fi- flash yoktu. Flash yoktu.
Attı flash abi.
Flash yoktu.
Şurada, şurada attı. Evet.
Flash yoktu. Çünkü çok riskliydi benim yaptığım ya. Ta, no, girilmez yani burada hiçbir şey yokken. Oh, ben bir üç olayım ondan sonra gideyim abi. Aynen aynen şurada biz gidelim. Bu, bu lane'i zaten Garen bize yetecektir. Bir dakika, bir dakika bir odaklanayım. Bir saniye.
Dans mon esprit tout divague, je me
Arkadaşlar ilk item Haşmetli Hidra alacağız. Ondan sonra normal sadece can ve A D veren itemlerden devam edeceğiz. Bunu bir söyleyeyim öncelikle. Üzerimden bir atayım şu videoyu. İkinci olarak da şunu söyleyeceğim. Şu an oynadığım set kostümü de var hatta. Hesabı ayarladım ben diyeyim size. Bunu Kadir'e vereceğim. Bu otuz altı kere kesip de banlattığımız kardeşimiz var ya. Ona vereceğim arkadaşlar. Hatta ben onunla video çekmek istiyorum. Ona set koçluğu yapacaktım. Ama bir türlü ulaşamıyoruz birbirimize. Discord'a gel diyorum. on saat sonra cevap veriyor. İşte ben bunu geç görüyorum falan. YouTuber'larla zaten zar zor denk geliyoruz arkadaşlar. Yani bir de dedim onu kovalayamam şu anda ki zaten gerçekten kovalanacak gibi değil. Göremiyorum. Hesabını vereceğim. Aklınıza bulunsun. Bir sonraki videoya falan bir yerlere koyarım. Açılışını da ben yapayım dedim hesabın. Oynasın bakalım işte bundan sonra. Kostümü de yoktu zaten setinde. Artık kostümü de var. Şimdi Sanki çektim ben onu ama neyse hadi bakalım. Eller çok yavaş, fark etmişsinizdir. Benim hiç sevdiğim bir tarz değil. Normalde Garen'e pat küt pat küt pat küt pat küt vuracakken iki biz vuruyoruz, o bir vuruyor. Normalde üç biz vuruyoruz, bir o vuruyor. Eller stacklendikten sonra, hızlandıktan sonra biliyorsunuz. Oo, bu pasife bağladı. Bu bayağı pasife bağladı. Bu arada ben oynamıyorum oynamıyorum bunu. Ama oynadıktan sonra her seferinde şunu fark ediyorum. Oo, Lillia ne yapıyor? Satıyorsun kanka. Satıyorum kankacım Lilia'cım. Her seferinde de şunu fark ediyorum. Yenilmezli W'nün damage'i daha fazla ya. Ulan onu bir vuruyorum. Ah be diyorum. Ah be diyorum. Biz oynamıyoruz böyle ama. Şöyle bir tane patlatayım suratına doğru. Sen birazcık kaşındın çünkü. Heh, tamam. Ya Garen olduğu için çok fazla da bir şey yapamayız burada ama. O da bize çok fazla bir şey yapamaz. Bir dakika. Şimdi bir vuracağım. Right. Ben adamı aldım. Üstüne kuleye de dayadık mı? Dayadık. Bak. Perfect ya. Perfect. Daha iyisi olamazdı. Bir tane ayakkabı alacağım efendim. Let's go. Ha, Lillia az önce aşağıda ölüp direkt buraya koşmasına ne diyorsunuz peki? Bu çocuk kaşınıyor. Ben size söyleyeyim bak. Bu Lillia kaşınıyor. Kaşımamız lazım olacak. Siz bu arada like'larınızı attınız mı? Ben videoya öyle bir giremedim ki. Bak böyle bir videoya girememe şekli yok. O kadar dikkatim dağıldı şey etti derken Tutekin ne yapıyor? Lilia'yı darlıyor. Vur bakayım.
Kaşınmışlar değil mi?
Kaşındı kaşındı Tute kaşındı. Tuteciğim istediğin yere girebilirsin. Her yere gelirim şu anda kardeşim. Bak her masada varım. I am everywhere. Tamam mı? Her yere koşabilirim yani şu an. Sen büyüyü istiyorsun değil mi? Ben sana o büyüyü bir vermeyeyim ya. Sen, sen büyüyü alama kanka. Yo yo sen büyüyü alma kanka. Heh tamam. Ya bu çocuk full kule altı farm yapacaksa biz de şöyle yapmadık mı arkadaşlar? Bir saniye. Bunun bana vurduğu zaten hoşuma gidiyor. Ben buradan... Aynen kanka aynen. Öldürdüm bak şimdi öldürdün beni. Tamam ben burada birazcık farm yapabilirim. Çünkü Tiamat'ımız var. Al kanka şunu da kafana doğru. Sen gelme sen gelme Tutacığım. Hayır hayır sen gelme sen gelme sen gelme. Senlik hiçbir şey yok.
Abi Blue, Blue kesiyorum abi de bak.
Yo yo sen gelme hayır hayır. Ben burada ben burada bu çocuğu üzeceğim birazcık. Tamam güzel. Gayet güzel. Madem yenilmez girdik abi. Sonuna kadar pat küt vuralım. Elim çok ağır. Bak ellerim iki yönlü ağır arkadaşlar. Hem yavaş vuruyorum hem de vurduğum yerde gül bitiriyorum. Şu anda öyle bir ağırlık var elimin üstünde. Bunu da sonuna kadar doğru kullanacağız. Ben diğer oyun tarzına çok alışım. Acayip alışım hem de. Bir tane daha patlattık mı? Tamam. Haşmetli şu anda kendi başına gayet okey bu arada bakın onu söyleyeyim. Bir hatta küçük nerf attılar. elli beşten elliye düşürdüler A D'sini. Artık candan almaması çok böyle işimize gelmiyor tabii ki. Hani çelik yürekli haşmetlili set yapayım durumu artık olmuyor. Canı A D'ye çevirme muhabbeti. Ama şöyle bir şey var. Tek başına ilk item Jax'e, Sete vesaire alabiliyorsunuz. Öyle de bir artısı var. Ben tabii mahvolmuş tercih ederim yine kendi başıma oynadığım zaman ama siz dediğim gibi tercihleriniz fazla arkadaşlar. Oh farmımızı yaptık güzel güzel. Şimdi senin redinde mi adam?
Adam benim elinde bu arada. Evet.
Adam nasıl senin redinde Tuti?
Bir dakika ya.
Söyle abi.
Öyle, öyle bir şey yok. Bir dakika bir dakika ya. Nasıl senin redinde olabilir adam? Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Ben şimdi gidiyorum abi şimdi bak ben Red'ime uğraşmayayım.
Tamam sen git bakayım, ben gelmiyorum.
Peki abi tamam.
<laughs> Bana ne lan senin redinden? Dakika yirmiden önce senin redin. Dakika yirmiden sonra hepimizin redi. Heh, ben şunu alayım tamam.
Hatta gel, gel, alıp sana gelmiş abi de.
Biliyorum bana gelecek tabii. Nereye gelecek başka? Ah. Ay ay. Oh be. Oh be. Biliyordum bak yetişeceğini, kahramanım Tuti, biliyordum geleceğini biliyordum. <laughs> Bizim değil bak, senin değil, hepimizin redi. Tüm takımın redi. Özür dilerim. Özür. <laughs> Oh tamam, ter akıttım. Birazcık ter akıttım ama okey abi. Okey. Hemen first tower'ı bu arada çok hızlı aldık. Bu seti de böyle işte ya. Eller ağır. Bir dakika. Dur Garen ne olur flash milaş atma. Allah kitap aşkına bak. Lütfen yalvarıyorum sana. Rica ediyorum. Kralsın sensin. Yüce kralsın. Ne olur bırak beni. Ben gittim. Neyse gittim. Şey yok mu hani öleceğimiz zaman sanki gerçekten korkuyormuş. Sen kralsın R P S yok mu? Bayılıyorum ona ya. Bayılıyorum. <laughs> Arkadaşlar ben şu bokçuklara bir bakayım. Hiçlik bokçukları var ya. Lilia almıyordur herhalde bunları değil mi? Yo yo almazsın Lilia sen ya. Kral. Kral sen almazsın ya. Şöyle ikisini birden W ile düşürme şansımız var mı acaba? Yapabilir miyim bunu? Ah be! Yakındı, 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 yakındı. Arkadaşlar bakın bir top laner olarak bunlar da sizin göreviniz. Bunların dakika beşteki fightlarını vermeniz gerekiyor. Ya da işte ki alabiliyorsanız kendiniz almanız gerekiyor. Ben şimdi burada Garen'i nerede kalayım da keseyim? Çocuğu göremiyoruz bile arkadaşlar. E ne yapacağız? Boş boş mu gezeceğiz? E mid'e gitsen gidemiyorsun. Mid zaten kendi kendine bir şeyler yapmış. Koşacaksınız, buraya alacaksınız. Jungle'ınızın peşinde duracaksınız. Ya yeter be kanka. Burada yattık ya. Hah. Sıçtın kanka. Gel dön. Dön kanka bana doğru. Ben seni çok iyi biliyorum. Ben senin nasıl ne yapmak istediğini çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum. Burada birazcık e, F F verdirebiliriz ama. Bak bu burada F F gelir. O yüzden dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Kadir'e de şöyle winli bir şekilde verelim çarını. Görebilirsem tabii inşallah. Discord'da bir denk gelebilirsek. Açıp açıp Heartsteel set oynasın bu saatten sonra, ne yapsın? <laughs> Kadir'im de Kadir'im.
<laughs> Kaderim kaderim.
<laughs> Kadir'im de Kadir'im. Sezon on dörtte genel olarak şöyle bir sıkıntınız var abi. W'yu bir fight'ta iki kere atacağınız pozisyon neredeyse olmayacak. Bakın canı eğer ki gidip de işte çelik yürekle, çelik yürek yükünden işte bin yük kasmadıysanız, işte acayip canlı, zırhlı vesaire olmadıysanız maalesef şöyle bir sıkıntınız oluyor. W'nüz dokuz saniye falana düşüyor. Daha da düşüremiyorsunuz. Yani tabii ki bu build'i değiştirip yetenek hızı alıp düşürebilirsiniz ama eskiden yaptığınız yetenek hızının yarısına falan sahip olduğunuz için şu an iki W atamıyorsunuz. O yüzden zaten W build'i şu an çok da böyle ağım şahım değil. Birazcık daha defansif çıkmanız gerekiyor.
Ki sete hiç yakışmıyor. Hiçbir defansif item hiçbir şekilde yakışmıyor. Sebebi ise yani zırh ve büyü direncinin bu çarda yeri yok. Sen et çuvalı olacaksın. Çok damage alacaksın ama damage'ini çok iyi bir şekilde yansıtacaksın. Olayınızın bu olması gerekiyor. İki tane şöyle patlatayım suratına. Gel bakayım böyle. Kanka çok kötü denk geldi sana biliyor musun? Çok kötü denk geldi. Kaç vuruyor şu anda? Vallahi dokuz yüz vurduğu zamana denk geldin. Güzel. Garen bitti arkadaşlar. Bu saatten sonra bir şey yapamaz. Garen kentsiz set çabuk çok kolay değil. Açık konuşayım. Çünkü kafa kafaya girdiğinde set dövüyor. Dövüyor yani. Tamam, bir,
<coughs> Evet.
bir dakika. Bir dakika kaçtık bundan. Gel bakayım böyle. Bitmedi ki. Bitmedi ki Morgana. Bitmedi ki.
Çektin hadi vur. İki tane daha yumruk. Boşluğa at. Ne, ne yapıyorsun lan?
Lan şuradan sektireyim bari dedim ya.
Kanka elinde adam yok.
Şuradan sektireyim.
Niye atladın?
Adam adam gelmedi. Gelmedi Elijah. Adam gelmedi. Çünkü kal kendine. İkinci kez kara kalkan bastı. Aşağılık pislik Morgana.
Kanka bir şey diyeceğim.
Hı.
Boşluğa atladın oğlum. İyi misin?
Kanka canım sıkıldı zıpladım. Uzağa zıplayabiliyorum. Sen senin çarın zıplayabiliyor mu? Hangi çarın zıplıyor lan seni? Söyle bakayım.
Kanka benim oynadığım bütün çarlar zıplıyor ya. Kha'Zix, Talon, Kayn, Shaco hepsi.
Sen tabii oynayan da zıplamayı sevdiği için kardeşim.
<laughs> Oğlum boş adamı niye?
<laughs>
Sen ne yapıyorsun? Adama şekil mi yapıyorsun? Adam dedi ki kendine bunu yapan bana neler.
Deme deme deme. Adam almadan zıpladım bak seni de alır zıplarım diye gözdağı verdik. <laughs> Ne yapıyorsun kankacığım?
İyi kankam beni aramışsın geldim ama videodasın.
Özellikle ses attım bak. Ben seni aradım ama beni arama. Ben çünkü videoya gireceğim. Müsait olduğunda bana yaz, ben seni ararım diye özellikle mesaj atmıştım ben sana. Ses atmıştım. Duymadın mı?
Gö- görmedim geldik bir selam verdik, kötü mü oldu?
Görmedin mi? Ya bana sormadan bir daha böyle bir şey yapma. Ee, uyarayım ben seni kardeşim.
Arkadaşlar görüyorsunuz Valiant'ın gerçek yüzü.
<laughs>
<laughs>
Kötü oldu diyor. Bugün size geleceğim, uğrayacağım da onu söyleyecektim kanka.
Uğra kanka.
Hı, onu söyleyecektim. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Muhabbet edelim madem geldin.
Kanka iyileşmeye çalışıyorum. İyileşirsem bugün Allah'ın izniyle video çekeceğim.
Çekeceğim mi?
Kafamdaki planı. Aynen yani.
İyi iyi mantıklı kanka.
Yarına videomuz olur inşallah.
Biz de onu konuştuk. Bugün e, Elijah ne zaman video atacak, niye atamıyor vesaire. Ben de çocuklara açıklama yapmıştım hasta diye. Çocuklar dedim modlarımdan bahsediyorum bu arada. Tuti'dir, Can'dır vesairedir. İnşallah kanka.
Insta'dan takip edenler biliyor işte kardeşim. Senin yüzünü öksürüp tıksırırken ki şeylerimiz var.
Benim modlar seni takip mi etmiyor? Ben bu, doğru mu anladım?
Yo onu gördüm abi de belki geçmiştir falan dedim ne bileyim.
Yok oğlum geçmiyor arkadaşlar, salgın var. Bakın salgın var ama ben normalde salgına yakalanmazdım. Evden çıkacağım bir dönemde değilim çünkü. Ama bu şerefsiz Elijah bana bulaştırdı bütün pisliğini, hastalığını, mikroplarını, virüslerini, her şeyi suratıma fış fışkırttı.
Ya Allah Allah.
Bir dakika şunu keseyim.
Ne oldu? İlk kardeşimizin suratına iki öksürdük. Al boşluğa at adamı.
Kanka o gidebileceğini...
Oo üstüne biri daha geldi.
Hmm, dur. Kanka dur, sen beni kesersin.
Kanka seni de şöyle alayım ben. Tamam. Epeydir bu seti oynamıyordum kanka. Yenilmezli set girdim. W'mü birazcık güçlendirip güçlendirip vuruyorum. Bekletiyorum. Normalde W çok böyle benim için şey değil hani. Kill çıkartayım e, skill olmadığı için benim oynadığım set tarzından bahsediyorum. Birazcık da böyle eğlenelim dedik. Bir de build bakıyoruz bir yandan da izleyicilerimle. Sen ne düşünüyorsun kanka? Peki senin de fikrini alalım. Hazır gelmişken yakalamışken seni.
Kanka be- benim benim karşıma geldi senin bu bu adamlar işte Sterak, Haşmetlidir falan.
Hı hı.
Bir tane mahvolmuş ekliyor. Gerisi hep can veren tank eşyalar.
Hı hı.
Hiçbir şey yapamıyorsun kanka. Vurdu mu oturtturuyor yani, öyle diyeyim.
Tabii vurduğumu zaten oturtur ama mahvolmuş çıkmayacağım. Şimdi tamamen can ve A D üzerine kanka.
O da sarar kanka, o da sarar. Ben kaçayım, şey yaparız, haberleşiriz seninle arkadaşlar.
Sarar. Hah.
Like atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. İyi seyirler.
Tamam hadi görüşürüz kardeşim. Ben de arkadaşlar burun hiç durmuyor. Hatta Tuti buralara kat atıyordur da bak. Böyle aralardan şey yapıyorum, burnumu siliveriyorum ben de mecbur. Akıyor çünkü. Bütün mikroplarını bulaştırdı bana dedim ya. Adam öksürüp öksürüp peçeteye suratıma atıyor ya. Insta'dan takip etmiyorsunuz değil mi siz? Beni de açtı. Insta'dan bir takip edin. Geldim Tuti. Atla bir tanesini, hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Koş.
Koşamıyorum.
Niye slow? Oğlum yürüsene, niye yavaş yürüyorsun Tuti?
Koşamıyorum abi.
Koşsana kardeşim. Neden yavaşsın? Koş koş. Koş al ultiye. Dur aç ben gireyim. Aç ben gireyim. Allah kahretmesin. O çarla hiç uyuşamıyoruz.
Onlar da gidiyor abi. Ben şimdi. <laughs> Yani.
Yani keşke sen kesseydin ya. O, o çarla hiç uyuşamıyoruz abi. Vallahi hiç uyuşamıyoruz. Neyse canı sağ olsun. Canı sağ olsun. Bu arada ben çok iyi durumdayım da bizim Irelia falan da keşke Irelia karşıda olsa. Irelia keşke karşıda olsa da gerçeklerin ona o şekilde olmadığını bir göstersem, böyle rahat rahat at koşturamayacağını bir göstersem. Kanka hoş geldin de. Sanırım kaçacaksın değil mi? <laughs> Tamam. Güzel. Gidecek yer bulamadım kendime. Kanka sen ölürsün burada.
Red'i var abi.
Oğlum bizim keriler niye bu kadar çok kastı?
Red al abi.
Tamam. Koşun abi. Antilop.
Çok hızlı abi ya.
Cidden çekemedim mi ya? Neyse şu farmı alayım bari. Heh tamam. Yani slow'uz birazcık. Klasik. Yapacak bir şey yok. Her zamanki gibi birazcık götümüz ağır arkadaşlar. Devam.
Büyük değil mi?
Evet götümüz ağır ve büyük tutuyor. Ama güzel şekilli bir yandan da.
<laughs> Okey.
<laughs>
Peki abi.
İlgini çekti değil mi? Pis sapık.
Çok ilgimi çekti abi. Set, setin götünü hep merak etmişimdir.
Şerefsiz nasıl hoşuna gidiyor bak.
<laughs>
Dur göstereyim. Aa burada bak. Aphelios'la şey yapmaktan yumru gibi olmuş. <laughs> Aa Seha.
Ne yapmadık abi?
Seha bir dakika. Kanka sen bana hiç vurmuyorsun ama nasıl olacak? Sen sen bana oğlum bu çocuğu bu çocuğu kim dövdü lan? Bizim Kai'Sa ile Nautilus gerçekten Morgan artı Draven'ı dövdü mü ya? Başarıldı mı bu yani? Helal olsun. Helal olsun.
Üstüne çıkıp tepinmişler biraz abi galiba. Anladığım kadarıyla.
Değil mi? Ya Morgan'ın E'si varken ki çocuk da atıyor yani E'leri, gördüm ben, bana attı.
Draven niye sana küfrediyor abi? Anlamadım ben.
Ya çünkü iğrenç bir e, toksik rezil kitleye sahip olduğu için oyun.
Doğrudur.
Oh be, onu da aldım. Uf, güzel. Beni zor keserler arkadaşlar. Ben zaten şu anda tek başıma beş ve bir atarım neredeyse ki bizimkiler de biraz kastı ya. Şu Garen'i saldım azıcık. Belki yukarıda bir şeyler yapar diye ama önüne gelen adamlar da <laughs> biraz sıkıntılı. Çocuk böyle hiçbir şey yapamadan kalıyor. Şimdi bir tane de deneysel Hexer çıkacağım. Çok okey. Ya Sojin de düşündüm de Sojin bizlik değil çok. Çünkü skill tutturam skill tutturam gibi olmadığı için çok gitmiyor arkadaşlar. Açık konuşayım, gitmiyor. Geldim arkadan bu arada. Sert geliyorum. Çok acayip acayipli geliyorum. Ne olur bir dokunayım. Gel buraya Mundo. E kanka flash atıyorsun sen. Niye flash atıyorsun bana? Bir dakika.
Bu da flash atıyor.
Ben full flash yiyorum ya. Kai'Sa devam etsene oğlum adama. Lan o seni nasıl kesecek?
Bir canı var abi Kai'Sa'nın.
Ya Kai'Sa devam etseydi, doşlasaydı oynardı, bana kaçardı Zed'de. Ah şimdi orada öleceğim bak. Bundan bahsediyorum. Kesersin kesersin. Ya, ya bunu diyorum. Bunu diyorum moruk. Bunu diyorum dostum. Zed'in bu arada mental bitmiş ya. Zed'in vallahi mental bitmiş. Benim videoyu izleyip girseydi daha farklı bir build'de daha farklı şeyler yapabilirdi ama ben ne yapayım, bunlara nasıl saldırayım? Oyun zaten bitti arkadaşlar. Bu saatten sonra biz build bakıyoruz. Siz keyfinize bakın. Biz, biz build'imize bakıyoruz.
Biz eğleneceğiz artık.
Siz de keyfinize bakın işte. Ben bir şey diyeceğim. Bunlardan korkmuyorum ya. Oğlum bir sal lan. Bir dakika ya. Bir dakika be kardeşim, üstümden bir çıkın. Bir türlü girmedi. Tam W'nun range'ine girse Draven'ı indirecektim de. Şimdi biz satıyoruz mu? Yok be, ne, ne satacağız? Satıyoruz biz. Güzel güzel satalım. Birazcık uzasın zaten. Süper.
Tırşıhan, Tırşıhan.
Ne oldu lan?
Morgana yazıyor Tırşıhan. Yani hızlı zamanı.
<laughs> Gel rızık. <laughs> Çok iyi bu arada o ya. Tırşihan koş bir tanem rızık zamanı diyor.
Turşihan koş bir tanem, rızık zamanı.
<laughs> Ya. <laughs> Doğal güzel. Ben onu ilk duymadım. Gittim bizim şeylere. Benim genelde sosyal medya takibim biraz yavaş olduğu için arkadaşlar bana arkadaşlarım aracılığıyla geliyor genelde. Gittim Elijah'lara, bana sürekli Tırşihan koş bir tanem diyorlar. Oğlum ne oluyor dedim, kim bu, ne, ne espri açıp gösterdiler. Kahkaha attık, kahkaha. Bunu ilk duyuyorsun, bir gün boyunca bu espriyi yapıyorsun. Tırşihan koş bir tanem. <laughs> Eğlenceli çocuk ya Morgana. Ben on altı ne zaman oluyorum? Birazcık var. Tek istediğim şey şöyle bir beş v bir W patlatmak. Ne kadar şu anda? bin sekiz yüz altmış bir. Daha patlatamıyoruz bir şeyler de. Tırşihan gel koş bir tanem. Allah seni bildiği gibi yapsın hile gibi ya. Oğlum.
Of!
Tutaç. Oh, ölmüyorum, onun avradını ne oldu? <laughs> Oh, birader öldüremediler. Üstüne ben dördünü kestim bunların. Yanlış mıyım?
Evet, tam olarak öyle oldu abi.
Oo tamam arkadaşlar, bak demek ki çok öne geçtiğiniz zaman W geliyormuş tekrardan. İki level aldık lan, şuraya geldim, bir buçuk level aldım. Tırşan gel bir koş bir tanem. bin dokuz yüz kırk altı.
Rızık zaman.
Rızık zamanı. Lilya, Lilyahan gel buraya. Ee, olmaz ya o iş. Bana vuracak mısınız acaba Zed'cim? Zed Bey hanımefendi. Lan tam vuruyordum, onu da yürüyorduk. Güzeldi. Güzeldi. Bu build'in devamı bu şekilde. beş item olduğunuzda şey yapıyoruz. Hız kesen alıyorum sonuna da. Hız kesen en sonunda alıyorum. Çünkü artık hız ve ellerimizin hızıyla alakalı bir durumumuz yok diye siz önden de alabilirsiniz. Gelin biraz hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar çok keyifliydi. Çok güzeldi. Buradan K D A'sı düzgün bir şekilde hesabımızda iletiriz. Ben video çekecektim normalde. Bulabilirsem yine çekeceğim zaten. Onunla bir az bir konuşaraktan hesabını teslim edeceğim. Ama işte bakalım inşallah denk geliriz. Gelemezsek Tuğtekin falan ulaşıp verir zaten. Dediğim gibi bu hesap kendinize yazabilirsiniz eğer merak ederseniz. Adama vereceğiz yani. Bu ilk bu şekilde bence okey, kötü değil. Yani dövüşülür, vuruşulur, oynaşılır, edilir. Ben çok öndeydim bu arada. Önde olmasam zaten orada beş kere keserlerdi biliyorsunuz. Önde olmadan öyle yerlere girmiyoruz. beş ve bir denemiyoruz. Bu şekilde bir deneyebilirsiniz. Deneysel Hexer var ya arkadaşlar. O ultiden sonra elleri çok hızlandırıyor. Yani onu da kesinlikle bir build'inize ekleyip ufaktan bir bakın isterim. Çünkü A D'si ve can oranı fena değil. Gayet güzel. Zaten elli elli beş A D ile üç yüz dört yüz can arası veriyor artık itemler. İyi bir item. Şu anda iyi bir item alabilirsiniz ki kendinden şey de var. Atak speed'i de var. Sadece yetenek hızı yok. Ee, işte bir yerden kısıp bir yerden hani feragat ettiğiniz bir tarafın olması gerekiyor yani şu anda mecbur. Yetenek hızından feragat edip orada da işte saldırı hızı alıyorsunuz vesaire, zaten anlamışsınızdır. Yine gelir arkadaşlar ama one shot setten bir bakacağım. Bir kritikli mritikli bir şeyler bakacağım. Bir sonraki set videosunda aklımda var. Ben hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Turşiyan.